Sadece iki şişeyle dört ya da altı kiloya kadar veya üç kutu ile on kiloya kadar zayıflayın. Türkiye'nin bir numaralı efervesan zayıflama tableti Sprouti ile hızlı ve etkili sonuçlar elde edin. Günde bir bardak Sprouti fazla yağlarınızı hızla atmanıza yardımcı olur. Sıkı diyetlere gerek yok. Yüksek yoğunluklu egzersizlere de gerek yok. Tek ihtiyacınız olan Sprouti. Ürün egzersiz yapmadan bile fazla yağları yakmanıza yardımcı olur ve kesinlikle hiçbir yan etkisi yoktur. Sprouti en son teknoloji hatlarda üretilmekte ve kaliteyi sağlamak için süreç titizlikle kontrol edilmektedir. Müşterilerden gelen birçok olumlu geri bildirimle Sprouti memnuniyetinizi garanti eder. Ürün şu anda sadece bu hafta ücretsiz kargo ile yüzde elli indirimli olarak satışta. Siparişinizi hızlı bir şekilde vermek için aşağıdaki yorumlara bilgilerinizi bırakın.